Merhaba arkadaşlar, ben Firdes Demir. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle haki renkli bir yazma, askeri yeşil bir yazma üzerine yapabileceğimiz bir oya modelini anlatacağım. Eski ve ağır bir oya modeli. Makasımız var, iğnemiz var ve hazır bükülmüş suni ipeklerimiz var arkadaşlar. Onlarla çalışacağım bugün. Ağır bir oya yazma rengi ve ağır renklerde çalışacağım. Modelimiz de otantik eski bir oya modeli. Instagram'dan bir arkadaş çalışmış ve birkaç yerde daha görmüştüm bu modeli. Çok beğendiğim bir model. Neslihan kardeşim sanırım yapmıştı bunu. Ben biraz değiştireceğim modeli arkadaşlar. Tam birebir aynısını çalışmak istemiyorum. Evet arkadaşlar, şimdi yazmamın ters tarafına doğru şöyle göstereyim. Şu şekilde çevirerek kıvırıyorum ben. Kendime doğru zürafa atıyorum. Buraya yazmanın ters tarafı oluyor arkadaşlar. Düz tarafına da modelimi döşüyorum. Sanki bana daha düzgün oluyor gibi geliyor. Yani bir bu tarafa bir de bu tarafa yaparsak üst sıra daha düzgün oluyor gibi geliyor. Zaten bunda çok şey gitmeyeceğim. Şimdi buraya ipimi bağlıyorum. Daha önce çiçek yerlerimizi belirleyin siz. Ben sadece model çıkarttığım için. Yandaki zürafaya geçiyorum. Bir zürafa oluşturdum. Sonra alttaki ipi de tutarak arkadaşlar iki katlı köprü oluşturmuş oluyorum burada. Bir de geriye geliyorum. Üç katlı ip oluyor. Şimdi bunun içine tekrar batıyorum. Bir zürafa yapıyorum. Sonra tekrar bu yaptığım zürafanın içine geriye geliyorum. Ve aynı yere batıyorum. Geri geldiğim ipe değil, alttaki zürafaya batarak bir tane zürafa oluşturuyorum. Sonra yine bu zürafanın içine geriye geliyorum. Yine aynı yere batarak bir tane zürafa oluşturuyorum. Dal yapıyorum böylelikle. 3 tane zürafamı yaptım. Çok fazla uzatmayacağım. Siz rahat yazmalarda kullanın diye. Aslında daha uzun çalışılabiliyor bunun dalları. Şimdi buraya bir ve iki tane zürafa yapacağım.
Daha sonra ipimi geriye getireceğim. Aynı yere batacağım. Ve arttırma işlemi yapıyorum burada. Yeni bir zürafa oluşturdum. Sonra yandaki zürafaya geçerken de bir zürafa daha oluşturuyorum. Sonra yine aynı yere batarak bir zürafa daha yapacağım. 3 tane oldu. Şimdi bir sıra daha yapacağım. 4 tane zürafam olacak burada. Aynı yere batıyorum. Yeni bir zürafa oluşturdum. Yana geçerken de bir zürafa. Son zürafaya geçerken bir zürafa. Yine aynı yere batarak bir zürafa daha, 4 tane arttırma işlemi bu şekilde gözemeli ilmeklerde arkadaşlar. Bu ipi geriye getirdiğim zaman gözemeli ilmek oluyor. Sonra alttaki bir zürafanın olduğu yere batarak ipimi aşağı indiriyorum. Daha sonra da tekrar en alttaki köprü gibi yaptığım birli zürafaya iniyorum. İpimi biraz gereceğim. Çok büyük olmasın. Evet, bu şekilde bir tane dal yapmış oldum. Şimdi aynı yere batarak bu daldan bir tane daha çalışacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ikinci dalımı da oluşturdum. Alttaki ipimi kesiyorum. Öbür makasım bozuldu. Bu da biraz zor yanaşıyor. Alta iniyorum ve tekrar alta iniyorum. Ve bu şekilde dallarımı bitirmiş oluyorum arkadaşlar. Yoksa bu şekilde inmezseniz bir ince bir kalın gibi görünür. Aynı görünmesini istiyorum ben. Şimdi üst tarafları yapacağız. Evet arkadaşlar, şimdi üst kısmı yapacağız. Çiçek diyebilir miyiz? Olabilir. Leylak görünümlü veya böyle dal görünümlü, ağaç görünümlü bir model. Şimdi baştaki zürafaya bağlıyorum ipimi. Sonra aynı yere batarak bir tane pırpır yapıyorum ama çok çok büyük olmasın pırpırınız. Bu şekilde.
Daha sonra yaptığım pırpırın içine geriye geliyorum. Ve aynı yere batarak yine pırpırlar yapıyorum ama bir tık küçük bundan, yani çok az bir küçük çalışıyorum alttakinden. Yine aynı yere batarak bir tane daha pırpır yapıyorum. Çok çok büyük çalışmıyorum bunları. Ve şimdi alttaki ipimi temizliyorum. Temizlemeye çalışıyorum. Makasım bozuldu öbürü. Şimdi yandaki zürafaya inerek ipimi bağlıyorum. Buraya bir tane düğüm atacağım. Hafif bol olsun şurası. Daha sonra buraya da aynı şekilde pırpırımı yapacağım. Pırpırın üzerine çıkıyorum. Yani şu pırpırların üstünde gibi olsun bu ara ipiniz. Çünkü diğer katla karışsın istemiyorum. Daha sonra biraz küçük pırpırlarımı çalışacağım. Bu şekilde. Bu çok eski bir model. Güzel de duruyor. Çok da hoşuma gitmişti gördüğüm zamanlar ama fırsat bulamadım çalışmaya. Instagram'da tekrar görünce aklıma geldi. Evet, şimdi üçüncüsünü yapacağım. 4 zürafanın üzerine 4 tane yapacağım. Arada da 3 tane ipim olacak arkadaşlar. Evet, sonuncuyu da yapayım. Diğerlerini de çok detaylı anlatmayayım. Evet, şimdi sonuncuya geldim. Onları da aynı şeyi yapıp bitireceğim arkadaşlar. Evet, şimdi sonuncusu. Acele etmeyeceğim. Acele edince hep dolaştırırım ben. Sonuncuya geldim. Üstteki pırpırlarımı da yapacağım. 1 ve 2. Bu sıra bitmiş oldu arkadaşlar.
Evet, bu sırayı bu şekilde tamamlıyorum ve ipimi kesiyorum buradan. Daha sonra şimdi ikinci sıraya geçeceğim. İkinci sıraya geçtiğimde o arada uzattığım ipler vardı demin. Yani aşağıya inerken yaptığım ipler. Oraya geliyorum. İpimi bağlıyorum. Yine aynı şekilde bir tane pırpırımı yapıyorum. Onun üzerine de daha küçük pırpırlarımı yapıyorum. Evet, şimdi ikincisini de yaptım. Hemen şu aradaki ipimi keseyim unutmadan. Şimdi şeye geçeceğim. Diğer aradaki ip var, ona geçiyorum arkadaşlar şurada. Ona geçeceğim. Yine şu şekilde bir ip yaparak geçeceğim oraya da. Şimdi 3 tane olacak bu şekilde. Sonra 2 tane, bir tane şeklinde azaltacağım. Evet arkadaşlar, şimdi ikinci sırayı da tamamladım. Üçüncü sıraya da aynı şekilde çalışacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi üçüncü sırayı da tamamladım. Dördüncü sıraya geliyorum. Burada da tam ortaya gelip bir tane, yapamadım. Kesmem lazım. Tekrar yapıyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Bazen aceleye gelmiyor. Ben özellikle acele edemiyorum. Acele ettiğim zaman bozuyorum. Şimdi sonuncuyu da aynı şekilde çalışıyorum. Ben sonbahar olduğu için sanki böyle sonbahar renklerini bu ara görmeye alıştık böyle. Onu andıracak şekilde böyle biraz daha koyu renklerle çalıştım. İsterseniz bunları morla da güzel durabilecek bir örnek. Mor ve lila, leylak ağacı gibi görünür. Evet, bu şekilde bir ağacımızı yapmış olduk arkadaşlar. Yani bir tanesini yaptım ağacımın. Şimdi yanına da ben taş rengi diyebileceğim bir renkle çalışacağım. Sonra da aralarını ayarlayacağız.
Evet arkadaşlar, şimdi bu şekilde ağaçlarımı tamamladım, dallarımı. Bu ipim biraz daha inceymiş. Bu daha tok bir ipti. Daha kalındı biraz. Onun için daha gösterişli durdu. Bu biraz daha şey kaldı ipinden dolayı. Daha bu tip örnekler biraz daha kalın iplerle daha güzel duruyor arkadaşlar. Şimdi bunun arasını yapacağız. Ara kısmını, ara suyunu. Şimdi ara suyunu arkadaşlar kendim tasarladım. Farklı bir ara suyu yapacağım. 3, 6, 9 tane bırakıyorum ki ara 9, 10 tane, 3, 6, 9, 10 tane bırakacağım. Buraya kayalar çalışacağım. Şimdi arada yürütmeyeceğim burada. Hepsi birbirine benzesin diye. Sıkıştırdım ipimi. Daha sonra yandaki zürafaya geçiyorum. 1, 2, sanırım görüntü kötü. Evet. 3 ve 4 tane zürafa yapıyorum. Daha sonra ipimi geriye getiriyorum. Alttaki zürafalarla aynı yapmaya çalışıyorum. Birini <laughs> biraz büyük bile yapmışım. Küçük yapmayın ki büzmesin yukarıda. Daha sonra hepsine birer kere batıyorum. Gözemeli ilmekte eksiltme işlemi yapmış oluyorum böylelikle. Tekrar ipimi geriye getiriyorum. Bunun adı gözeme oluyor arkadaşlar. İp geriye getirme işlemi. Sonra 1, 2 tane zürafamı yapıyorum. Tekrar ipimi geriye getiriyorum. Bir tane zürafamı yapıyorum. Sıfırlamak dediğimiz tam tepeye çıkıyorum ve düğüm atıp yandaki, pardon, aynı yere ineceğim. Çünkü şey yapacağım araya. Çiçek yapacağım. Ağaç, küçük ağaççık yapacağım, çalı. <laughs> Daha sonra bir ve iki tane zürafa yapıyorum. İkinci zürafamın üzerine geriye geliyorum. Ve 1, Ve iki tane pırpır yapıyorum. Yani şu an doğaçlama bir şey çalışıyorum arkadaşlar. <laughs> İnşallah güzel olacak. Sonra yandaki zürafaya iniyorum. İki tane zürafam var burada. Şimdi bir tane daha zürafa yaptıktan sonra arası bu. Tekrar 4 tane zürafa yapacağım. Kaya çalışacağım. 4. Şimdi şurada bir aşağı indiğim var, bir de boş kalacak. Şimdi dördüncünün başına geliyorum. Aynı bu kayadan çalışıyorum. Sonra bir tane daha bundan ve bir daha kaya yapacağım. 3 tane kaya, 2 tane de ara çalışacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi yeşil kısmını bu şekilde tamamladım. Su yolu dediğimiz kısmı. Şimdi krem rengiyle yapacağım. O biraz daha tok demiştim size. Kalın bir ip. Şimdi buraya bağlıyorum. Daha sonra yine yaptığım dallar gibi, ağaçtaki yapraklar gibi yapacağım. Pırpırın üstüne geri geliyorum. Ve iki tane pırpırımı yapacağım buraya. 1 ve 2. Şimdi elime takıldı. Buradan hemen ipimi kesiyorum. Bu da farklı bir örnek çıkacak şimdi arkadaşlar ortaya inşallah. <laughs> Yandaki zürafaya geçtim, pırpıra. Şimdi oraya da bir tane aynı yapraktan yapacağım. Sıralı yapabileceğiniz bir oya modeli olabilir aynı zamanda bu. Dallar ağır geldiyse ağaçlar, bu ara modelini yapabilirsiniz. Şimdi iki tane yaptım, kesiyorum ve bu sefer sadece ortasına yapacağım. Yine pırpırımı yapacağım. Bismillahirrahmanirrahim.
Onun üzerine geleceğim ve aynı motiften çalışacağım buraya da 1 ve 2. Yani küçük bir ağaççık ya da çalı, diğer ağacın küçüğünü çalışmış oldum buraya. Şimdi aradan ipi de kestik. Diğer kısma da tarçın rengi gibi iple çalışacağım. Evet arkadaşlar, bu şekilde aralarında yaparak, yani araları da kendince bir model oldu zaten. Bu şekilde oyamızı yaparak tamamlamış oldum arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Farklı bir model çıkartmak istedim sizler için. Farklı bir çalışma yapmak istedim. Umarım beğenmişsinizdir. Severek yapar. İyi günlerde kullanırsınız. Daha önce abone olmadıysak abone olmayı da unutmayalım lütfen. Videolarımı beğeniyorsanız beğeni atabilirsiniz. Yorum yazabilirsiniz. Yorum kısmına istek, öneri ve sorularınızı yazabilirsiniz. Instagram ve Facebook'tan ulaşabilirsiniz bana. Daha sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Evde kalın arkadaşlar.